Dur ya.
Azıcık yap ya. Bu erimiş ya.
Kalınlığına bak.
Bak bak al onu. <laughs> Uf, çok fena dişim. Allah. Yumurta gitti.
Eyvah, bir yumurta gitti. Neyse ki. Bir önceki kamptan her şey çamur olmuş. Her şey çamur.
İyi mi? Çivili ya. Dikkat et yırtmasın.
Evet.
Fareler yemiş.
Evet.
Fareler var ya, çok büyük zarar verdi bize ya. Hayır.
Tam tersine katlıyorum.
Şimdi
Ben iki köşeyi yemiş. Evde şeyi yemiş ya, silikon kabı falan da yemiş. <laughs> Kek kalıbı.
burada bir atan kaçak maçak yok. Ya bir de belli olur ki bu zaten altı siyah olsa hiç göremez. Krem renginde olduğu için delikler simsiyah ortada belli oluyor.
Ya yırtıktan anladım ben.
Ekmek istiyor musun?
Pilav var, yok ben yemeyeceğim ekmek. Beni bekledin ha bu saate kadar.
Afiyet olsun. Evet. Başın ağrısı geçsin diye bekledim, beraber yeriz.
Baş ağrısı değil, göz ağrısı o ya. Çok kötü.
Ama saat çok geç oldu gerçekten.
Kaç saat yattım?
Bilmiyorum ama saat 8'de en son uyandığımda yatakla uğraştık. Bir saat öyle geçmiş, saat 9 olmuş. Yani kaç saat seni bekliyorum bilmiyorum.
En son hava aydınlıktı ben yatarken. Saat 5 gibi falandı.
Evet.
Yani 3 saat yatmış mıyım?
En az.
Çöpümüzü de alalım.
Aynen. Gidelim şöyle. Şu taraftan gidelim ya.
Neden?
Nereden? Buradan dolaşacak mıyız böyle? Daha uzun. Buradan daha yakın.
Öyle mi dersin?
Evet. Baksana.
O çok uzamış yol ya. Dur ya.
Tazikli at ya. Bak buz gibi.
Yüzüm donuyor şu an.
Evet, kumandayı kaybettiğimiz, kamerayı kırdığımız ve arabanın motorunu yediğimiz yerdeyiz.
<laughs> Uslanmadık.
Tam da şuradaydı araba. Motoru yaptırdık, ikinci motoru da yaksın diye geldik.
Ya dur ya, öyle deme. Başımıza gelip de. Karlar eridiği için hep çamur olmuş. Oo, bayağı donmuş.
Evet. Keşke biraz erken gelseymişiz.
Bu iskele beni tartar mı?
Paten yapardık. Tartmazsa?
Ne? İskele mi?
Ha.
Yatar.
Devrilir düşersen ne olacak?
Az bir şey üşümüş olurum.
Bu erimiş ya.
Kalınlığına bak.
Hmm. Paten yapıyor.
Buz oldu ellerim. Parmaklarımı hissetmiyorum. Az bir şey içine soktum diye.
Üf.
Kırılmıyor.
Yavaş.
Buz gibi. İçine düştüğümü hayal ettim.
Çıkamazsın ki. Çok sıkıntılı yer aynen. Kaygan.
Ya ayaklarımız çamurlu olduğu için. <laughs> Evet, ayağınla yap.
Bayağı sert ha burası. Yok.
Bir anda kırılıyor biliyor musun? Dikkat et. Tamam tamam, yapma yapma.
Değil mi? İz yaptı ayak.
Oo. Ben de atayım.
Çok donmuş.
<laughs> Bak benimki girdi.
Taş sektirmece.
Hadi sektir bakalım. Ben hiç yapamam.
Sekti işte, bildiğin sekti.
Sektirme parçalamaca. Bak benimki de sekti.
Şimdi kırılması da göreyim. Bunu nasıl atacağım?
Atabilecek misin? Atamazsın. Biraz
Gülle atar gibi atmam lazım.
en uca gitmen lazım.
Aha, sonra göle giriyor.
<laughs> Ya. Kırılmadı.
Taş kırıldı, onu bırak. Taş kırıldı.
<laughs> Öyle dedim. Kırılmasına göreyim demiştim. Mi mi mi.
Vallahi orası demek taşır bizi. <laughs> Kampa misafir geldi. Hop yavaş, beni de yiyecek. <laughs>
Bak bak elime bak.
Bak bak al onu. <laughs> Bakayım bakayım.
Elimi ısırdı.
Uf, çok fena dişim var ha. Ne yaptın sen? Ne yaptın? Yedin.
Soğuk ya, hissetmiyorum şu an.
Bir şey olmaz ona. Biraz burada dur.
Ama çok tatlıydı.
Biraz burada dur. Sıcağı görürse <laughs> yanar.
Geliyor.
Geliyor ezeli düşman.
Bir ısırık daha al.
<laughs>
Yok.
Böyle kandırırım seni.
<laughs> Çok tatlı. Yiyor gibi bir de ya. Ayaklarına bakıyor. <laughs> Aa, kapı açık kalmış. Hiç kapatmamışız.
Allah Allah.
Açsana yukarı doğru.
Kek at bakayım.
Bitti.
Ne yiyoruz bugün?
Bugün menüde aşçı gitmiş. Ben varım. Salata, domates. Domatesimiz yarılmış. Ve sucuklu yumurta.
İyi.
Akşam Webasto çok güzel ısıttı.
Evet.
Webasto da son dakika bize golü atıyordu.
Hiç sorma ya. Oraları çekmedik. Akşam yatarken gece vakti. Webasto duman atmaya başladı.
Uy, korktum ha. Bir de odun da yoktu yanımızda yeteri kadar. Ay, peyniri de dibine koymuşum da bozulsun diye.
Allah! Yumurta gitti.
Eyvah, bir yumurta gitti. Neyse dökeyim kalan.
Kaç lira bir yumurta?
Bilmiyorum, bu çok lira.
5 lira var mıdır bir yumurta?
Ay.
Sümük gibi tavan köşesinde kaldı.
Ya.
Rezalet ya, rezillik ya.
Ay, akıyor.
Rezillik ya.
Dur.
Rezillik ya.
Çataldan da akıyor.
Evet. Acil durum ocağına geçiş yapıldı. <laughs>
Biliydim böyle olacağını. Ay, bayağı gitmiş. Nasıl aktı bir de?
Sümük. Bu böyle toplanmaz da.
Evet, öyle değil. Şöyle. Biraz bana şöyle parçayı bana atsaydın.
Hayır.
Hı, o bana geldi. Tamam.
İstediğin kadar parça attım.
Aa, seninki çok az oldu.
Üçkağıtçı. Evet şükür araba çıktı artık.
Çok şükür. <laughs> Babam sağ olsun. Arkasına yazacağım.
Yani babam <laughs> hak ediyor.
Babam sağ olsun.
<laughs> Şu an hak ediyor yani. Çıkma sandık motor aldık. Motorun sesi güzel, çalışması güzel. 2 haftada çıktı. Ustanın dediği gibi 100'ü bulur demişti. <laughs> Bir hesap yaptı, 99 çıktı. <laughs> Dedim usta 100'ü bulsaydın nasıl öderdik zaten ya. 99 tamam da yani 100 nasıl öderiz yani. Birkaç ufak tefek problemleri var. Onları da yaptıracağız.
Zaten bildiğimiz şeylerdi.
Aynen. Sabahları bazen marş basmıyor. Geç sıyırıyor böyle. Biz marş motorundan sanıyorduk ama o volant dişlisi çıktı.
Hı hı.
Marş motorunu da elden geçirmiş olduk.
Geldi geçti diyelim.
<laughs> Geldi geçti. Borçları kucağımızda.
Yine mevcut zaten 200 bin lira borcumuz vardı. Bu arabayı da babamdan borç aldık. 150 bin lira kadar. 250, 300, 350 bine tamamlamış olduk borcu. Bir de kendi kişisel kartlarımızda kullandığımız borçlarımız vardı. Böyle bir 400'e tamamladık.
Kamp işi bize çok pahalıya patladı.
Evet.
Motoru niye yaptırmadınız? Yapılabilirdi falan diyenler olmuş bazı yorumlarda. Motoru yaptırabiliyorduk. Usta da zaten yapılmaz demedi. Yaparım ama 2-3 ayı bulabilir dedi. Çünkü tek başımayım.
Çıkış tarihi vermem dedi.
Tabii çünkü tek başımayım. İşler yoğun. Kış mevsimi, bu araçların mevsimi. Sürekli araç geliyor. Ben senin aracı askıda bırakmak zorundayım demişti.
Evet.
Bir de parça durumu var.
Parça beklenecek.
Mesela bazı parçalarda bulunmayabiliyor dedi motorda. Bunun için de bekleyebilirsin dedi. Ya bunlar hep varsayımlardı. 2-3 ayı duyunca ben dedim yok. Motoru bilmiyorum. Araba yeni. Bildiğim bir araba değil. Motorunu yaptırmaya girmek istemedim. Bir de daha hızlı çıksın diye. Böyle bir şey yaptık.
Umarım problem yaşamayız. Yorumlara baktığın zaman herkes işten anlıyormuş gibi yani çok böyle peşin peşin yargılayan tipleri gördüm. Direkt böyle kapımın önünde Suzuki'ci gördüm, şuraya sokayım, burada yaptırayım, öyle bir şey yapmadık. Biz 3 tane 4 tane çalıştığımız daha önceki ustalarımızla istişare ederek devam ettik.
Biz zaten araştırdık.
Renault aracım vardı. Renault aracımın 3-4 senelik ustam vardı. Hem buradan hem İstanbul'dan hem de bu aracı aldığımın Antalya'daki servisi ile istişare yaptık.
Evet. O da Suzuki yapıyordu.
Sağ olsun Sakarya'da Rendaç sahibi Orhan abi. O bizi yönlendirdi Şemsi Usta'ya. Orhan abinin çok faydası oldu bize. Toplam maliyeti ne kadar olduğunu söyledi Orhan abi bana. 99'a çıkarttım dedim. Bedavaya yapmışsın dedi yani.
Evet.
Yani bunları istişare ederek yürüdük. Yok motoru yaptırsaydın etseydin. Ya motoru yaptırsaydım herkes aynı şeyi söylüyor. 2-3 ay sürer.
Bizim için antifrizden diyorlar ya, antifriz, bir antifrizi koymadığınızda böyle oldu.
Hı hı.
Yani bir adam arabası sapasağlam dümdüz yolda giderken bile kaputundan yangın çıkabiliyor, duman atabiliyor. Hiçbir şey yok.
Misal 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 örnekler. Herkesin başına gelebilecek durumlar var.